Hele bak.
I'm an addict, all right? And I've relapsed.
Michael.
I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic.
Sinirli sinirli bakıyor ya. Oğlum benim kızıma böyle bir şey yapsaydılar.
What's your talent, huh? I mean, aside from love and sex.
Dude, haven't you seen my show?
Oğlum onu haritadan silerdim onu.
It's not live, it's not funny.
Soyu kalmazdı onu.
I'm a genius. I got no fucking talent.
Size...
Clearly ain't being humble, T.
Tövbe yarabbi, şimdi Michael'ın ortasına böyle bir tane yapıştıracağım.
You proved your point. This is your daughter.
Vallahi nevri dönecek kalacak öyle.
You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you!
Aç çakarım ağzının ortasına ha.
Off.
Pantolonunu çıkar. Aha pantolonunu çıkartıyor. Trevor herhalde onu sikecek.
Hey.
Çıkar lan. Çıkar lan.
All right.
Evet, videosunu çekiyoruz. Şimdi dans et.
I want you to dance sexy.
Evet, adamsın ha Trevor.
Hmm?
I mean, I need music or...
You trying to fucking annoy me, huh?
Ben planımı uyguluyor ama ben de böyle yapmazdım. Ben normalde kafasına sıkar geçerdim de.
I'll dance.
Good.
Dans ettirmek güzel. En azından şöhretini düşürürüz. Biraz daha, biraz daha.
All right, all right. Now drop it like it's hot, all right?
Biraz daha. Domal. Domal domal.
I want to see you get nice and low.
Michael sen de git git. O senin kızına yaptığı hareketin aynısını buna yap.
Come on. Lower.
Yap yap şuna.
Lower. Come on.
Git çubuk sok bunun götüne.
Oh, please don't kill me, okay?
Oğlum.
I'm supposed to be on a magazine cover next week.
Oğlum seni öldürmeyeceğim.
Please don't.
All right, come on.
Seni öldürmekten beter edeceğim. Önce bir parmağını keseceğim.
Go, now, before I change my mind.
Sonra önce bir kolunu keseceğim.
I got it all on my camera, you fucking pussy.
Yani seni perişan edeceğim. Siktir git lan buradan.
The world's gonna see your shit.
Siktir git, bir daha elime düşerse seni o ana sikerim.
I'm going home.
How the fuck did you do it without me for nine years, huh?
Oğlum neye gülüyorsun lan? Terbiyesiz, utanmaz. Ahlaksız. Ahlaksız Michael. Utanmaz.